Son üç maçta beş gole imza atan Arnavut oyuncu Ernest Muçi, kendisini kiralık olarak gönderen Beşiktaş'a da gol atmak istiyor. Trabzonspor ile Süper Lig'de çıktığı son üç maçta beş gol kaydeden Arnavut futbolcu Ernest Muçi, son haftalardaki etkili oyununu Beşiktaş karşısında da sürdürüp siyah beyazlılara gol atmak istiyor. Sezon başında Beşiktaş'tan kiralanan Ernest Muçi'nin satın alma opsiyonunu da elinde bulunduran Trabzonspor, bu hakkını kullanması durumunda siyah beyazlılara beş taksit halinde sekiz virgül beş milyon euro ödeyecek. Arnavut futbolcu bordo mavili formayla Süper Lig'deki en golcü sezonunu yaşıyor. Geçen sezon dört gol, Beşiktaş'a iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört sezonunun devre arasında transfer olan Muçi, söz konusu dönemde Süper Lig'de on üç karşılaşmada üç gole imza attı. Bir sonraki sezonda ise siyah beyazlı formayı ligde yirmi yedi kez sırtına geçiren Muçi dört gol, üç asistle takımına verim sağladı. Arnavut oyuncu, Karadeniz ekibinin ligde oynadığı on beş mücadelenin on birinde beş yüz otuz beş dakika sahada kalırken son üç haftada kaydettiği beş golle şimdiden Süper Lig'deki en golcü sezonuna ulaşmış oldu. Muçi kariyerinde ilk defa üst üste üç maçta gol attı. Trabzonspor'da kendini bulan Muçi çok heyecanlı. Beşiktaş'ı bekliyor. Ernest Muçi, son üç maçta attığı gollerle takımına dokuz puan kazandırdı. Başakşehir mücadelesinde iki gol atan Muçi, dört ila üçlük galibiyette büyük rol oynarken, iki ila birlik Göztepe maçında iki gol attı. Muçi, üç ila birlik Konyaspor maçında da ilk golün hazırlayıcısı, üçüncü golün kahramanıydı. otuz dört puanın on üç Ü I S T A N B U L D A N, Trabzonspor, Fettekke ile İstanbul takımları karşısında iyi bir grafik sergiliyor. Bordo Mavililer bu sezon topladığı otuz dört puanın on üçünü İstanbul takımlarından aldı. Sadece Fenerbahçe'ye yenilen Trabzonspor, Galatasaray ile berabere kaldı, Kasımpaşa, Karagümrük, Eyüpspor ve Başakşehir'i yendi.